Zihin meditasyonu nedir? Zihin meditasyonu, zihni sakinleştirmek, odaklanmayı artırmak ve iç huzuru bulmak amacıyla yapılan bir meditasyon tekniğidir. Geleneksel meditasyon türleri arasında yer alan ve Batı dünyasında da yaygınlaşan bir pratiğe sahiptir. Zihin meditasyonu, zihne odaklanmaya dayalı bir çalışma şekli olduğu için diğer birçok meditasyon türlerinden ayrılır. Zihin meditasyonu, zihni gözlemlemeyi ve zihinsel süreçlere odaklanmayı içerir. Meditatörün dikkatini bir tek noktada toplamasını ve zihinsel aktiviteleri izlemesini gerektirir. Bu meditasyon türünde düşünceler, hisler ve duygular gelip geçici bir şekilde gözlemlenir. Ancak meditatör bunlara bağlanmaz veya onlara tepki vermez. Meditatör, zihinsel süreçlerin farkına varırken sakin ve gözlemci bir tutumla kalır. Zihin meditasyonu genellikle bir oturma pozisyonunda gerçekleşir. Meditatör rahat bir pozisyonda oturur ve omurgasını dik tutar. Gözlerini kapatabilir veya hafifçe açık tutabilir. Meditasyona başladığında meditatör nefesine dikkat eder ve derin nefes alarak bedenini rahatlatır. Daha sonra zihinsel süreçleri gözlemlemek için dikkatini odaklayacağı bir nokta seçer. Zihin meditasyonunda odak noktası genellikle nefestir. Meditatör nefes alışverişini fark ederken zihindeki diğer düşünceleri ve uyaranları bir kenara bırakmaya çalışır. Nefes aldıkça ve verdikçe meditatör dikkati nefeste tutar ve zihin diğer düşüncelere dalmasını engeller. Daha sonra meditatör zihinsel süreçleri gözlemleyebileceği bir gözlem noktası seçebilir. Bu gözlem noktası zihinsel aktivitenin odaklandığı bir şey olabilir. Örneğin bir kelime, bir imge veya bir düşünce. Bu gözlem noktası zihinsel aktivitelerin izlenmesine yardımcı olur ve zihinsel dağınıklığın azalmasını sağlar. Zihin meditasyonunda meditatör zihinsel süreçlerdeki değişiklikleri fark etmeye ve kabul etmeye odaklanır. Düşüncelerin, hislerin ve duyguların gelip geçici olduğunu anlar ve bu süreçlere takılıp kalmaz. Meditatör, zihne yönelik her türlü değerlendirme, yargılama veya eleştirmeye karşı tarafsız bir duruş sergiler. Böylece zihin daha sakin hale gelir ve iç huzur deneyimlenebilir.
Zihin meditasyonunun birçok faydası vardır. Bu meditasyon tekniği stresi azaltabilir, anksiyeteyi hafifletebilir veya zihni sakinleştirebilir. Zihin meditasyonu ayrıca uyku kalitesini iyileştirebilir ve ruh halini dengelemeye yardımcı olabilir. Aynı zamanda zihin meditasyonu bireyin kendini daha iyi tanımasına ve içsel bilinç düzeyinde derin bir deneyime ulaşmasına da olanak sağlar. Zihin meditasyonu bireyin düşüncelerini gözlemleme becerisini geliştirir. Meditatör, düşüncelerin ve zihinsel süreçlerin gelip geçici olduğunu ve bunlara takılmaması gerektiğini anlar. Bu, negatif düşünceleri bırakmayı ve zihin içindeki karmaşayı azaltmayı sağlar. Zihin meditasyonu pratiklerini düzenli olarak uygulayanlar daha az zihinsel karışıklık ve daha fazla iç huzur deneyimler. Sonuç olarak zihin meditasyonu zihni sakinleştiren, odaklanmayı artıran ve iç huzuru bulmayı hedefleyen bir meditasyon tekniğidir. Meditatör, dikkatini nefese veya başka zihinsel sürece yönlendirerek zihinsel süreçleri gözlemler ve kabul eder. Bu meditasyon tekniği stresi azaltabilir, odaklanmayı artırabilir, uyku kalitesini iyileştirebilir ve içsel bir deneyim sağlayabilir. Zihin meditasyonu düzenli olarak uygulandığında zihni sakinleştirir ve iç huzurun keşfedilmesine yardımcı olur. Zihin meditasyonunun faydaları nelerdir? Zihin meditasyonu binlerce yıldır uygulanan ve tüm dünyada popüler hale gelen bir uygulamadır. Bu meditasyon tekniği zihni sakinleştirirken odaklanmayı ve bilinçli farkındalığı artırmayı amaçlar. Bu şekilde düşünceler, duygusal durumlar ve duygular üzerinde daha fazla kontrol sağlamak mümkün olur. Zihinsel meditasyonu birçok farklı şekilde uygulanabilir ve çeşitli fayda sunar. Zihin meditasyonunun faydaları arasında stresin azalması, zihinsel sağlığın iyileştirilmesi, yorgunlaşmanın artması, duygusal dengeyle ilgili daha fazla farkındalık ve bedensel sağlığın desteklenmesi sayılabilir. Bu faydalar herhangi bir yaşta ve yaşam tarzında insanlar için önemli olabilir.
Zihin meditasyonunun en belirgin faydalarından biri stresin azalmasıdır. Günlük yaşamdaki stres faktörleriyle baş etmek her zaman kolay olmaz. Stres, zihinsel ve fiziksel sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilir. Ancak düzenli olarak zihin meditasyonu yapmak, strese yanıt olarak salgılanan kortizol hormonunun düşmesine yardımcı olur. Meditasyon, iç huzurumuzu ve rahatlığımızı artırarak daha sakin hissetmemizi sağlar. Ayrıca zihin meditasyonu, zihinsel sağlığımızı iyileştirebilir. Birçok insanın yaşadığı yoğun düşünceler, endişeler ve korkular zihinsel sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilir. Meditasyon, bu düşüncelerin akışını yavaşlatarak zihni sakinleştirir ve dinginliğe ulaşmayı sağlar. Düzenli meditasyon yapan kişiler depresyon, anksiyete bozukluğu ve stres gibi zihinsel sağlık sorunlarıyla daha iyi başa çıkabilir. Yoğunlaşma, zihin meditasyonunun başka bir önemli faydasıdır. Günümüzde dikkatimizi dağıtan birçok faktör vardır. Teknoloji, sosyal medya ve diğer etkenler yoğunlaşmamızı zorlaştırır. Ancak zihin meditasyonu, zihnin seçici bir dikkat ve odaklanma yeteneğini geliştirir. Meditasyon yapan kişiler daha iyi bir odaklanma yeteneği kazanır ve daha verimli hale gelir. Zihin meditasyonu ayrıca duygusal dengeyle ilgili daha fazla farkındalık sağlar. Birçok insan duygusal tepkilerini kontrol etmekte güçlük çeker. Öfke, kıskançlık veya üzüntü gibi duygusal durumlar olumsuz etkileriyle birlikte hayat kalitemizi düşürebilir. Meditasyon, duygusal durumlarımızı daha iyi tanımamızı ve anlamamızı sağlar. Böylece duygusal tepkilerimizi daha sağlıklı bir şekilde yönetebilir ve daha dengeli bir yaşam süreriz. Bedensel sağlık da zihin meditasyonunun faydaları arasında yer alır. Meditasyon, vücuttaki stres hormonlarının düşmesine yardımcı olurken bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlar. Ayrıca düşük tansiyon, düzenli uyku, beyin fonksiyonlarının iyileşmesini ve kalp sağlığının korunması gibi bedensel sağlıkla ilgili önemli etkileri de vardır. Bu nedenle meditasyon, genel sağlık durumunuzu iyileştirir ve yaşam kalitenizi artırır. Zihin meditasyonunun faydaları saymakla bitmez. Bu teknik doğal bir psikolojik ve zihinsel iyilik hali yaratır. İnsanları daha mutlu, huzurlu ve enerjik hissetmelerine yardımcı olur.
Düzenli meditasyon yapan kişiler daha pozitif bir zihin durumuna sahip olurlar ve etkili bir şekilde strese başa çıkabilirler. Sonuç olarak zihin meditasyonu zihni sakinleştirme, odaklanma yeteneğini geliştirme, duygusal denge sağlama ve bedensel sağlığı iyileştirme gibi birçok fayda sunar. Günümüzde birçok insan meditasyonun gücünü keşfederek bu uygulamayı hayatlarına dahil etmektedir. Düzenli olarak meditasyon yapmak, yaşam kalitenizi iyileştirmek ve daha iyi bir zihinsel sağlık dengesi sağlamak için mükemmel bir yoldur. Herkes kendi meditasyon tarzını keşfederek bu faydaları deneyimleyebilir. Başlangıç seviyesinde zihin meditasyonu nasıl yapılır? Zihin meditasyonu, zihni sakinleştirmek ve odaklamayı geliştirmek için yapılan bir meditasyon tekniğidir. Bu meditasyon yöntemi, bilinçli bir şekilde düşüncelerimize odaklanarak zihinsel olarak daha fazla farkındalık geliştirmemizi sağlar. Başlangıç seviyemizde zihin meditasyonu yapmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. bir. Rahat ve sessiz bir alan yaratın. Zihin meditasyonunu yapmak için rahat bir alana ihtiyacınız vardır. Sessiz bir oda veya en sevdiğiniz meditasyon köşesi gibi bir yer seçebilirsiniz. Bu alanı sakin ve huzurlu bir şekilde düzenleyerek zihninizi kolayca odaklayabilmenizi sağlayın. iki. Doğru oturma şeklinizi seçin. Zihin meditasyonu için en yaygın oturma şekli lotus veya Buda pozisyonudur. Ancak başlangıç seviyesinde bu pozisyonları rahatsız bulabilirsiniz. Bu durumda sırtınızı düz tutmak ve rahat bir şekilde oturmak önemlidir. Sandalyede oturmayı tercih edebilir veya bir meditasyon minderi kullanabilirsiniz. üç. Nefesinizi fark edin. Meditasyon pratiğinde en temel unsur nefestir. Gözlerinizi kapayın ve bilinçli bir şekilde nefesinizi takip edin. Nefesinizi burun yoluyla hissedin ve zihninizi nefese odaklanmaya çalışın. İçeri ve dışarı nefes alışverişinizi fark etmeye çalışın. dört. Düşüncelerinizi izleyin. Zihin meditasyonunda odaklanmış kalmanızı zorlaştıran düşüncelerin farkına varmanız önemlidir. Ancak bu düşüncelerle ilgilenmek veya üzerine düşmek yerine sadece gözlemleyin ve geçip gidin. Bu düşüncelerin sizi dağıtmasına izin vermeden tekrar nefesinize dönün. beş. Geri dönün ve tekrar tekrar deneyin. Zihin meditasyonu bir beceridir ve başlangıçta odaklanma zor olabilir. Ancak geri dönmek ve tekrar tekrar deneyimlemek önemlidir.
Her meditasyon seansında biraz daha fazla farkındalık geliştireceksiniz ve daha iyi odaklanma becerisine sahip olacaksınız. altı. Meditasyon sürenizi artırın. Başlangıçta beş on dakika kadar süren bir zihin meditasyonuyla başlamak iyidir. Daha sonra süreyi yavaşça artırarak pratik yapabilirsiniz. Belirli bir hedefin olmadığı bir meditasyon seansı yapmak için zaman ayırın ve rahat hissettiğiniz sürece meditasyon yapın. yedi. Düzenli bir meditasyon rutini geliştirin. Zihin meditasyonunu yaparken düzenli olmak önemlidir. Her gün aynı saate meditasyon yapmaya çalışın veya haftada birkaç kez zaman ayırın. Zamanla düzenli meditasyon yapmak odaklanmayı geliştirecek ve zihinsel huzuru artıracak. Başlangıç seviyesinde zihin meditasyonu sakinleşme, odaklanma yeteneklerinizi artırma ve zihinsel huzurunuzu geliştirme konularında sizi destekleyebilir. Yukarıdaki adımları takip ederek kendi meditasyon pratiğinizi oluşturabilir ve farkındalıkla dolu bir yaşam sürmeye başlayabilirsiniz. Ancak unutmayın ki meditasyon bir süreçtir ve herkes için farklı deneyimler sunabilir. Kendinize sabır ve sevgiyle yaklaşarak bu pratikten en iyi şekilde faydalanabilirsiniz. dört. Zihin meditasyonunda odaklanma teknikleri. Odaklanma, zihin dağılmasını ve rahatsızlık hissi oluşmasını engeller. Zihnimiz sürekli bir dalganın içinde gibi görülebilir. Düşüncelerimiz sürekli bir şekilde gelip geçebilir. Odaklanma tekniği düşünceleri sakinleştirir ve zihni belirli bir odak noktasına yönlendirir. Bu, zihnin içsel sessizliğini bulmasını ve zihinsel bir arınma sağlamasını sağlar. Zihinsel sessizlik durumu, içsel huzur ve bütünsel bir farkındalık sağlar. Birinci odaklanma tekniği, nefes odaklı bir meditasyon tekniğidir. Bu teknikte meditasyoncu bir pozisyon alır ve tüm dikkatini nefes alıp verme sürecine odaklar. Nefese çeşitli şekillerde odaklanabilir. Nefesi takip edebilir veya nefesin giriş ve çıkışı hakkında farkındalık geliştirebilir. Nefes, anlık farkındalık sağlayan bir noktadır ve meditasyoncu bu süreci takip ederek zihinsel sessizlik ve dinginlik durumuna ulaşabilir. İkinci odaklanma tekniği, bir obje veya bir görüntü üzerine odaklanmayı içerir. Meditasyoncu, odaklanmak istediği bir objeyi düşünerek ya da gerçek bir objeye bakarak zihni bir noktaya yönlendirir. Bu obje, bir mum alevi, bir çiçek ya da bir manzara olabilir. Meditasyoncu, zihni obje üzerinde yoğunlaşarak dikkati dağıtan düşünceleri arındırır ve içsel sessizlik durumunu giderir.
Üçüncü odaklanma tekniği mantra tekrarlanmayı içerir. Bu meditasyoncu tekrarlanan bir kelime veya sesi zihinde tekrar ederek zihinsel sessizlik ve dinginlik durumuna ulaşmayı hedefler. Bu kelime veya ses, kişinin tercih ettiği bir başka kelimeden veya geleneksel bir mantradan oluşabilir. Meditasyon süresince meditasyoncu mantra kelimesini veya sesini tekrarlayarak zihnin dağılmadan odaklanmasını sağlar. Dördüncü odaklanma tekniği beden farkındalığı üzerine odaklanmayı içerir. Meditasyoncu bedenindeki duyumları ve hisleri fark etmeye çalışır. Farkında olunan duygular ve hisler bedenin herhangi bir bölgesinde hissedilen rahatsız hissi olabilir veya bedenin rahatlık hissi de olabilir. Meditasyon sürecinde meditasyoncu beden farkındalığına odaklanarak zihni sakinleştirir ve içsel sessizlik durumuna girer. Beşinci odaklanma tekniği zihin nesne farkındalığı üzerine odaklanmayı içerir. Meditasyoncu zihinde beliren düşünceleri ve duyguları fark etmeye çalışır. Bu düşünceler ve duygular meditasyon sürecinde meditasyoncunun dikkatini dağıtabilir. Ancak odaklanma tekniği sayesinde meditasyoncu bu düşünceleri ve duyguları fark ederek zihin sessizliğini sağlar ve içsel sessizlik durumuna ulaşır. beş. Zihin meditasyonu ve stres azaltma. Zihin meditasyonu ve stres azaltma. Günümüz modern yaşam tarzı daha fazla sorumluluk ve heyecan getiren pek çok stres faktörüyle doludur. İş stresi, aile sorunları, mali zorluklar, sağlık sebepleri gibi faktörler insanların stres seviyelerini artırarak mutluluğu ve yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Ancak stresi azaltmanın ve zihni sakinleştirmenin birçok yolu vardır. Zihin meditasyonu bu yollardan biridir ve stres azaltma konusunda etkili bir yol olduğu bilinmektedir. Meditasyon, düşüncelerin ve zihnin sakinleştirildiği bir aktivedir. Zihin meditasyonu, odaklanma, farkındalık ve iç huzuru geliştirme sürecidir. Bu meditasyon türü, stresi azaltma ve zihinsel sağlığı iyileştirme konusunda etkili bir araç olarak kabul edilir. Zihin meditasyonu, yoğun düşüncelerin sakinlik ve sessizlikle başa çıkmak için kullanıldığı bir yöntemdir.
Zihin meditasyonu yaparken rahat bir pozisyonda oturmanız, gözlerinizi kapatmanız ve nefesinize odaklanmanız gerekmektedir. Nefesinizi takip ederek negatif düşüncelerin üzerinde durmamalı ve zihninizi sadece odak noktası olan nefese odaklamalısınız. Bu şekilde zihninizde oluşan stres faktörleri yerine sakinlik ve huzur hakim olur. Bu meditasyon tekniğini düzenli olarak uyguladığınızda stres seviyeniz azalır ve zihin sağlığınız iyileşir. Stresi azaltmanın yanı sıra birçok diğer sağlık faydası da sunar. Araştırmalar düzenli meditasyon yapmanın stres hormonlarının azalmasına ve bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olduğunu göstermiştir. Ayrıca zihin meditasyonunun ruh halini iyileştirdiği, odaklanmayı artırdığı ve yaratıcılığı teşvik ettiği de belirlenmiştir. Bunun yanı sıra meditasyon yapmak uyku kalitesini artırabilir ve hatta kalp sağlığını iyileştirebilir. Stres azaltmada bir başka etkili yöntemse derin nefes almak ve gevşeme tekniklerini uygulamaktır. Derin nefes almak vücudu sakinleştirir, kalp hızını düşürür ve rahatlama hissi yaratır. Bu stres hormonlarının azalmasına ve bedensel gerilimin artmasına yardımcı olur. Derin nefes alırken burnunuzdan yavaşça nefes almalı ve ağzınızdan yavaşça nefes vermelisiniz. Bu şekilde daha fazla oksijen alacak ve stres seviyenizi azaltacaksınız.